Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde videonun girişinde de dinlediğimiz yine bir Selanik türküsü olan Bir Fırtına Tuttu Bizi isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejinde yaparak birlikte öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce bu tip içeriklerimizin devamı için bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Şimdi dersimize geçelim. Türkümüzün ilk dizeyi ekranlarımıza gelsin. Türkümüz si bemol ve do diyez arızalarını alıyor. İlk ölçümüzün solfejini yaparak başlayalım. İlk ölçümüzde dörtlük ve sekizlik susla başlıyoruz. Sus, sus, do, re, re, sol, la, fa, sol, mi, re. otuz ikilik notalar var. Dikkat edelim. Tekrar solfejini yapıyorum. Sus, sus, do, re, re, sol, la, fa, sol, mi, re. Birlikte çalmaya çalışalım. Sus, sus. Sol, la, fa, sol, mi, re'de arkadaşlar bir, üç, bir, üç, bir, sıfır şeklinde alıyoruz. Sol, la, fa, sol, mi, re. Tekrar çalalım bu kısmı. İlk ölçümüzü bir kez daha çalalım birlikte. Sus, sus, do, re, re, sol, la, fa, sol, mi, re. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, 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 re, do, re, si, la, la, do, re, mi, re, do, re. Biraz daha yavaş çalacağım şimdi. Do, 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 re, do, re, si, la, la, do, re, mi, re, do, re. Birlikte çalalım bu kısmı. Bir kez daha çalalım. Do, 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 üst, üst, alt şeklinde çalıyoruz arkadaşlar tezenemizi. Do, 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 re, do, re, si, la, re, do, re, si, la. Re üstten çalıyoruz. Do, re, si, la. Do, re, si, la, üst, alt, üst. Yani re üstten, do, re, si, la, üst, alt, üst şeklinde geliyor. La, do, re, mi, re, do, re.
Do, re, mi, re, do, re kısmında da do, re, mi, re, do, re. Do'ya çarpma da yapabiliriz. Tezeneyle de çalabiliriz arkadaşlar. Çarpma yaparak çalalım. Do, re, mi, re, do, re. Re'yi alttan vuruyoruz. Do'ya çarpıyoruz. Üçüncü parmağımızı ve tekrar re notasını çalıyoruz. Do, re, mi, re, do, re. Bu ölçümüzü tekrar çalalım. Birlikte çalmaya çalışalım. Şimdi birinci dizeyimizin tamamını çalalım. Sus, sus. İkinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, do, re, do, si, la, si, si, la, la, si, do, la. Birlikte çalalım. Bir kez daha çalalım. İkinci ölçümüze geçtik. Si, la, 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 la. Burada tezene vuruşlarımıza dikkat ediyoruz. Si, la, üst alt, la, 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 la. Yani üst alt üst, üst alt üst, üst, üst alt. Si, la, sonra la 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 derken üst alt üst, tekrar üst alt üst, sonra üst üst alt. Sondaki la la la, üst üst alt şeklinde çalıyoruz. Çalalım bu ölçümüzü birlikte. Burada röprizi görüyoruz arkadaşlar. İlk dizeyimize tekrar dönüyoruz. Bu kısım aynı zamanda türkümüzün giriş müziği arkadaşlar. Şimdi ikinci dizeyimizin tamamını çalalım birlikte. Çok güzel. Şimdi üçüncü dizeyimiz geliyor ekranlarımıza. Bu kısım aynı zamanda söz kısmı arkadaşlar. Söz kısmına başlamış oluyoruz. Sus, sus, do, re, mi, mi. İlk ölçümüzün solfeji. Tekrar solfejini yapıyorum. Sus, sus, do, re, mi, mi. Çalalım. Sus, sus.
İkinci ölçümüzün solfejini yapalım. Bu ölçümüzü ikiye bölerek çalışalım arkadaşlar. Önce mi, fa, sol, fa, mi, sol. Burayı çalalım. Sonra diğer yarısına geçiyoruz. Burayı dikkatli seyredelim arkadaşlar. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Re, mi, re, do, re, do da arkadaşlar. Re, mi, re, do, do'ya çarpıyoruz. Re, do'yu tekrar çalıyoruz arkadaşlar. Sondaki bir vuruşluk yani dörtlük do'yu tekrar tezeneli çalıyoruz. Bir kez daha çalalım bu kısmı. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Bir kez daha çalıyorum. Şimdi biraz hızlandıralım bu kısmı. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Bir kez daha çalalım. Do'ya çarpıyoruz. Fa, mi, re, mi, re, do'ya çarp, re, do. Şimdi ikinci ölçümüzün tamamını çalalım birlikte. Mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do. Birlikte çalalım. Şimdi üçüncü dizeyimizin tamamını çalalım. Sus, sus. Bir kez daha çalalım. Sus, sus. Dördüncü dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyorum. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, si, do, re, mi, do. Bu ölçümüzü de ikiye bölerek çalalım arkadaşlar. Önce do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re. Burada fa diyez ve fa natürel notası var yine. Dikkat edelim. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re. Şimdi ikinci bölümüne geçelim bu ölçümüzün. Burada arkadaşlar do diyez notasını orta telde do'nun hemen yanındaki notayı kullanacağız. Re, do, si, si natürel var. Do'nun hemen üzerindeki nota. Re, do, si, re. Üçüncü parmak do diyezde orta telde ve si natürel birinci parmakla alıyoruz. Re, do, si, do, re, mi, do. Tekrar birinci pozisyona geçtik. Bir kez daha çalalım burayı. Re, do, si, do, re, mi, do. Bir kez daha çalalım.
Bu ölçümüzün tamamını solfejini yaparak çalalım şimdi arkadaşlar. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, si, do, re, mi, do. Do diyeze aşağıdan yukarı geliyor tezenemiz. Dikkat edelim buraya. Bir kez daha çalıp ikinci ölçümüze geçiyoruz. İkinci ölçümüze geçtik. Re, do, si, do, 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 do. Burada da arkadaşlar biraz önce öğrendiğimiz pozisyonda çalacağız. Re, do, si, do, do. Do üçüncü parmak orta telde. Si natürel var arkadaşlar. Do'nun hemen yanındaki notaydı. Tekrar çalalım burayı. Re, do, si, do, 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 do. Bu kısımdaki do'lar arkadaşlar birinci parmağımızı üstte do diyez notasına, üçüncü parmağımızı da orta telde do diyez notasında ve ikisini birlikte çalabiliriz. Çalalım bu şekilde. Re, do, si, do, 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 do. Şimdi dördüncü dizeyimizin tamamını çalalım arkadaşlar. Evet, şimdi son iki dizeyimiz yani beşinci ve altıncı dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Burası arkadaşlar birinci ve ikinci dizeyimizde aynı. O yüzden baştan sona kadar yavaş şekilde çalıyorum. Önce solfejini yapacağım. Sonra birlikte çalalım. Sus, sus, do, re, re, sol, la, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, re, si, la, la, do, re, mi, re, do, re, do, do, re, do, si, la, si, si, la, la, si, do, la, si, la, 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 la. Şimdi birlikte çalalım. Sus, sus. Burada da röpriz var arkadaşlar. Beşinci ölçümüze tekrar dönüp burayı çalıyoruz ve türkümüzü bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notalarını P D F olarak açıklamalar kısmında paylaştım arkadaşlar. Buradaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda videonun sonuna da ekledim arkadaşlar. Buradan ekran görüntüsü alarak da çalışabilirsiniz. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.